Merhaba arkadaşlar, bu hileyi bonusgala.com adına çekiyorum. Bugün size ninjazet oyunumuzda sonsuz kazanma hilesini göstereceğim. Bunun yanında CP ve AP sonsuz olacak. Asla bitmeyecek. Skill'lerimizi istediğimiz kadar kullanabileceğiz. Öncelikle oyunumuza giriş yapıyoruz. Ardından vereceğimiz trainer dosyası indirip açıyoruz. Ardından hangi tarayıcıdan oyuna girdiysek seçip aktif et diyoruz ve devam diyoruz. Ardından hileleri aktif edip tek tek aktif ediyoruz. Ve oyuna dönüp savaşa giriyoruz. Şu an gördüğünüz gibi iyi izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 28, en az bir 200 bin vurdu. Tam göremedim. Tekrar vuruyorum. Gördüğünüz gibi tek seferde öldürüyoruz. Gördüğünüz gibi 285 bin vuruyoruz. 60 bin. Son savaşımızı da yapalım. Tek seferde gördüğünüz gibi öldürdük. Bu sayede tüm savaşları kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bonusgala.com.